Bilgisayarın oradaki çekmecelerde miymiş?
Bu Görkem yok.
Aldım.
Görkem koş.
Tamam.
Görkem sana güvenip Q mu başlayayım, sana güvenmeyip E mi başlayayım, sen söyle.
Çocuk bilmiyor muymuş eski geldi?
Ne?
Annem babama gösterdi.
Sana güvenip Q mu başlayayım, sana güvenmeyip E mi başlayayım ama Q daha fazla savuracak. E sadece kaçmak için, o yüzden Q başladım, yapacak bir şey yok, hadi gel.
Ben
Çocuk bir cümlede her şeyi anlattı.
Öbür tarafta galiba.
Hem kendine cevap verdi.
一体どんな顔をしたらいい。その死を嘆いて 相手が 戻 ってきた。
Kendine cevap verdi, bir de benim adıma özür diledi. Ah be, Morden'in hiç arkadaşı yok galiba.
ル ー ルを借りに来たんだ。
Çekeyim mi direkt?
まあ
Anne öbür evin
Nasıl istersen Görkem.
構わん。
adresini soruyor Gül abla.
İlk levelde çekeyim mi direkt?
逃げるくらいなら
Çekebiliyorsam.
Çek Görkem, burst bırakmamız lazım yoksa adamlar bizi burst diyecek.
一 発でも 多く見て。
Lan bu dışarıda mı kaldı? Şaka mı?
Bravo Görkem. Bravo top lane'deki arkadaş.
奴らの仲間か。念のため仕留めておくとしよう。
Arkadaşın olmamasının sebebini şimdi anladım.
人は変わらない。
Evet.
<laughs> Niye benim var?
俺はそう信じたい。
Tam da senin feedleme sebebin yok ki öyle bir şey, helal.
Adam niye iki level oldu?
Tam biz de ikleyebiliriz.
Aa!
Dalabilirsin artık. Adam koşarken sana skill atabilir. Skill atacağı zaman yavaşladığı için sen eğer ona skill atarsan aynı anda çok güzel bir ikileme sokarsın adamı.
あ いつの昔の姿を思い出そうと。やめろ。
Ay, fanın rezaletliğine bak.
生き返ってきても また楽にしてやる。
Görkem büyük milyon.
Kestim.
Adamın şifası yok, flash yok.
Benim de Q'm yok.
Sıkıntı yok.
Şimdi hiç manam yok.
Yapacak bir şey yok.
これが慈
<laughs> Bir işim yok, yapacak bir şey yok.
Ben sana güveniyorum Görkem, hadi Görkem.
Ha, önünde milyonların arkasına saklandığı için.
Tamam, ben milyonları alacağım senin için. Sen adamı çek yeter ki.
弾は
Oyun dondu, oyun dondu.
Görkem Görkem, adamın milyon kalmadı.
Aa, değmedi.
Base mı canım benim?
O,
たまには俺自身も
tamam. Orada oyun dondu ya, şaka gibi.
Hayır. Bu varmış.
あいつの目は魔法で光ってる。
Şöyle. Görkem her base'den sonra kontrol totemi alacak kadar paran olsun ki milyonda öne geç.
ま あ問 題ないだろ
Totemde totem at. Çok anla ki normalde kesiyorum yazıyor adam.
Tamam.
İnanabilir miyiz?
Ben inandım. Şahsen.
Görkem adamla takasları kısa tutmamız lazım. Adamın şeyi var.
Bak şu an kesti mesela.
Pardon şusu.
俺の妻は半分死んでいるらしいが、
Ok.
Farmda ilerideyim o yüzden.
Nereye gidiyorsun?
生きてる半分を愛するだけだ。
Totemi kırmaya gittiler. Şurada yeni level atlayan kişi şey tamam. Bu gerçek olan.
Kayn sen de
Görkem oğlum milyonlara bak, bir milyonlara alo.
俺が恐れるのは死霊じゃない。
Hiç word değil bu arada.
死霊だった何か。
Şuraya kontrol totemi atsaydın keşke alıp.
Nereye?
Şu yukarıya başla dediğim yere. Hah.
Oraya mı?
Evet şu anda oraya görüyor mesela adamlar benim totemi kırdılar.
Gidip, gidip atayım mı şuradan?
Görkem. O totemi atma. Şeyi at.
必 ずあいつ救ってみせる。
Adamlar onu görecek.
Kontrol de var, normal de var.
Ha, kontrolü at. Tam burayı ittireyim, kontrolü at sen. Git kontrolü at. Sonra agresif.
kabul olan.
Tamam kes onu. Bu min gider mi ha?
二丁拳銃が火を吹くぞ。
Salak herhalde bana şaka yapmak için tıraş makinesi sesi eklemiş. Yüklemiş pardon, eklemiş ne?
Pardon.
Canın sağ olsun Görkem, alışırız. Ben de milyon alamıyorum.
Belki.
逃げるなら 今のうちだ。
Kayn burada.
そ の理由は
Partiye sıkıntı.
Allah Allah.
俺の両手の中にある。
Tamam gitti.
空気が変わる。
Görkem bütün bizim şuraya atsana.
Abi
Bizim şuraya at. Eğer varsa. Çünkü şeyin içinden girebiliyor ya. Duvar içinden.
Hı hı.
Oğlum ben sana oraya at dedim. Adam burada bu arada.
霧を覗き込む。
Aa, attım ya.
Tam kaç sen. Flash'ın varsa atma.
霧
Atma atma. Ölmem ben.
ben geliyorum size, ben geliyorum size. Çıkın çıkın çıkın, dayanın, ben size geliyorum. Ultim var.
死んだ方 がという言葉もある。
Elime yanlışlıkla bastım. Oynayacağız buraya. Gel gel gel. Flash'ım var. Flash Q, flash Q, güveniyorum sana.
あま り長い間さまよう魂
Ben
イエーイ。
に囲まれている。
gelmiyorum.
Kayn.
Bu gitti.
自分自身を見 失う。
Çok iyi.
Ananı sikeyim.
権よ、どちらの道に進もうと、汝が真 に望
面倒なやつが減った。
Demek ki sıkıntı Görkem'in BC oynaması.
むものは。消えるとしよう。
BC oynamamasıymış.
亡霊のよう。
Görkem'in direkt oynamasında sıkıntı. Yapma Görkem, ben seni seviyorum biliyorsun.
俺は幸福など望まない。望むのはあの速だ。
Sorun yok. Lana'yı alırım az sonra. SS'i duymadım, şarkı açık. Bir tık sıkıntımız var top lane'de.
Sesi duymadın mı? Zaten üstüne attım pingi amına. Pingi görmüyorsan körsün.
<laughs>
Ben hemen senin sesini açayım.
Kesti lan herhalde.
Benim adam gene yok bak, pingi attım.
İlk kaç kaç gidiyor? İyi lan 2-1 gidiyor.
死者との戦場
2-1 değil
1-2.
が俺の 家
1-2.
1-2 1-2.
だ。
1-2. Adamların bitkinliği yok, şifası gelmiş olabilir.
1-2.
Sivir'in flash'ı gelmiştir.
Sen at dedin bak bu ne? Bu ne? Yok oldu lan. Sen bir anda gözümün önünde yok oldun.
Tam süresi dolmuştur. Onların süresi doluyor. Kontrol totemin süresi yok.
Sen dur. Atayım mı oraya kontrol?
Nasıl istersen at bir daha.
どいていろ。
Oraya atma atma atma. Senin kendi kontrol totemin gider. Burası daha önemli. Oraya normal totem at. Adam şurada bu arada.
Yok ki. Bir tane mi kontrol totemi atılıyor sadece?
Evet.
Bir tane düz vuruş.
Öyle mi?
Görkem'i çek, adamın yerini biliyorsun.
狙いはついてるぜ。
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Önünde işte adam.
Beyler. Şurada Kayn var.
Tamam. Kayn bizde mi?
Bize geliyor.
Ama canı çok az canı.
Tamam gitmiyor, ileri gitti. Tamam. Tamam gelmez o zaman bize.
Canı bir.
Bize gelmez. Görkem gel şuraya.
俺が死ぬ時は、奴ら は全 員道連れにしてい
Ben size geliyorum lan. Canları nasıl? Canları çok ya.
Şöyle totem atacağım.
Ve daha aşağıları falan var.
Bekle.
Fena trolleriz. Sana geliyor bizim bir tanesi. Ben de geleyim mi oraya?
る。
Ha?
Öldü ki o.
Eyvah.
これで終わりだ。
はい、おまけ。
死人を殺す。
Buna da ulti.
光の玉を食らわせてやりたい。
Görkem neyini ittirsen?
ありがち。
Hangi lane'i?
光 の玉を食らわせて。
Dive atabilir miyim?
Aa, W.
Çok güzel. Tutuşlarını aldık adamın. Görkem biz yokken adamı niye çektin?
これは戦争じゃない。戦争は終わる。
Rezalet.
オッケー。
Alabilir miyiz ki? W'si gelmiş midir ki? Senin ama şeyin var.
Benim W gel.
Korkutman var. Üstümüze atlarken korkutsan alırız aslında. Yok kaç geldi. Biri daha geldi.
彼女との絆は今も変わらない。
Üstümüze koşan kişi Niko.
Ananı.
Evet şu. Niko.
マジで？
Aha.
Salak mı lan bu? Bana mas çekmeye çalış.
Yok şu an. 80, 90. 5 mana lazım sadece.
こ の 銃が放つのは怒り。
O da geldi.
弾切れの心配はない。
Dur onu ben alayım. Neyse.
Ne yaparsan yap Niko'yu çekme sakın.
<laughs> Çekersen senin için kötü olur.
Sakın.
一発は俺たちの失われた時のために。もう一発は取り戻せない愛のため。
行け！
Onu. Bir tane düz vuruş ha. Hop. Hop. O da değilse.
棺桶が足りん。
Ya dalga mı geçiyorsun canım?
Görkem yardım.
Oğlum çekemiyorum.
İttir buraya gidelim. Al onu ittir. İttir alalım gidelim. Tamam gel gidiyoruz.
Sonra ya. Abi kesemedi mi?
怖いのは墓場じゃない。そこから這い出してくる奴らだ。
Hop. Ananı sikeyim ya. Bıçak mı geçiyorsun ya? Ultim nereye gitti?
よかったじゃん、お化けに。
Şuraya tutsana Bülent.
Bülent duymuyor ki.
Ya base'i bozdum.
Hı.
Bizimkiler kayıp. İki iznimizi mi aldık?
Beyz attılar birisi.
Güzel.
あいつを抱きしめると、
Şimdi dokuma zırh mı alayım?
Bakalım bana.
Büyü savar pelerin mi alayım?
Büyüsü var al.
Hı, tamam.
AP mi daha fazla AD'n mi? Pardon.
Benim mi?
Hangisi? AP direnci mi daha fazla AD direnci mi?
Ben de şu an dur satıp bakayım.
できすぎた話。
AD daha fazla.
そうか。
Tamam AP al o zaman.
Zırh daha fazla. O zaman yani büyü alacağım işte yine abi.
AP koruması neden bu kadar pahalı ya?
Tamam anladım. Aldım geliyorum.
Tamam.
Ara plate alalım artık yeter be.
奴 らを完 全に浄化するまで死ぬわけにはいかない。
Bülent bir çıldırmaya başladı. Sakin olması lazım.
武器はそれだけか。
Ananı ya. Baran da sıçacak ananın amı sıçacak ulti attı adam amına.
Görkem o?
Orospu çocuğu.
惜しかったわ。
Öyle göstererek atarsan ben de yapardım onu.
俺は奴らを葬れる。完全に。
避けてみな。
Nasıl tuttu lan adamı?
<laughs> Bülent. Bülent. Siktir abi.
Bülent değil oğlum, orada niye öne var?
浄化できないのは
Ay.
私。
敵を倒しました。
Görkem tuşturun duruyor senin, dalga mı geçiyorsun benimle?
Görkem. Görkem yukarı doğru kaç. Görkem kaçman gerekiyor ama sen Battal Gazi falan değilsin amına.
Ben orada kaçsam da bir şey kaçamazdım yani.
O değil, adamın tuşturu duruyor.
調ね。
Fight içinde.
O yüzden
Hiç çalmayayım diyor.
私の気分。
şöyle bir şey.
Ya çal boş ver orada.
Ananı sikeyim hayat ya.
Hayatta kalmak önemli orada.
避けてみな。
<laughs> Ananı sikeyim ama.
Onur senin o ultiler bir tık.
<laughs> Tamam tamam.
死んでいる暇はない。
Tamam. Abi ultiyi de kaçırdım. Abi uçar.
この銃には良い面と悪い面がある。
別に。
Siktir git amına koyacağım senin ha.
俺は 使い方を間 違 える つもりはない。
Tak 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 tak.
踊ってるよ。
Yok abi.
満足？
Puanımı.
Ne yapıyor lan bu?
Ya ne yapıyorsun amına? Ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın be birader be? Belanı.
Zorlayabilirsin, geldik oraya.
Manam mavim de var zorlar.
Sıkıntı yok.
Salak mısın bana?
さあ、
なんでもいいけど。
何度でも浄化してやる。俺がした一番勇気ある行
Harbi abi adam.
今朝も目覚めた。
Adam senin şey W bastı.
Ucundan kaçıyor ikidir ya. İki de değil. Üç. Belki beş.
Bu adam Draktharr'la build kasacak kendisine. Karas alması lazım da Karas almadı adam. Garip.
次も間違えてね。
お前には死あるのみだ。
Abi. Mı geçiyorsun?
Görkem o.
Siktir git amına koyayım, ne yapıyorsun ya?
Görkem.
死よりも冷たいも のは ないと。
Yone bize mi geliyor olabilir mi acaba?
Yok yok yönü gelmez size. E beni kesmeye çalışır ya da base atar. Buraya kan gelir. Para mı lan bu, kayn mı?
Görkem.
頭に2発。
Aa!
Oğlum adam dojlayacak onu belli ki kendi base'ine giderek.
O!
Sen niye benim gerimde oynuyorsun ki? İleride oynasana.
死にたいようだ。
Gören de beni tank zannedecek.
避けてみな。欲しかったわ。
Görkem.
Ama
Of Görkem gözlerim.
Tamam ben doktor masraflarını karşılayacağım. Şey yapma o kadar.
Ya o yüzden demiyorum oğlum, adamın
Oha adamla.
abi
E'sini bilmiyor mu?
salak mı bırakıyor?
Ben şimdi sen adamın neyisini biliyorum.
Salak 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 ya.
O yüzden ilk E ile üstüne koştum.
Tam E'yle koştuysa adam onu dodge'layabiliyormuş demek ki, o yüzden.
Sonra Q attım ama.
光をくらえ。
Ben bana kinlendi oğlum. Sıçça W atıyor. <laughs> Orospu çocuğu kesti bana sonra.
Çekeyim ben.
Üstüne bak, bunun üstüne tutuştur var.
ちょうどいい。
Görkem!
ここ が私の戦場
Çıldıracağım ya.
Bu <laughs> benim adam yok.
ね。
Benim adam yok.
Ya bu salakların bizi normalde kesmemesi lazım ya.
Ne yapayım oğlum orada? Ne yapayım daha? Orada ne yapabilirim daha fazla? Söyle, ne yapmalıydım orada? Söyle.
言ったよ、近づくなって。
Yok yine levelde geçti bu adam beni ya. Çıldıracağım yakında ya.
Abi ult kopya mıydı o ya? Ananı sikeyim senin.
Yok tank benmişim gibi oynuyoruz, anlamadım.
Adamı çektim.
Tank ben, sen ben tank kasayım o zaman.
Ya kanka adamı çektim, zıplattım.
全 身 あるのみ。
Ultiyi ikisine de attım. Tutuşturu da attım.
Abi ne yapıyorsunuz?
İkinciye şeyi de zıplattım. Daha ne yapacağım orada?
足りなく。
Bülent ne yapıyor? Ulan yine benim karşımdaki adam rastgele kasıldı ya.
Ben Sivri. Oğlum toptan yoruyor oğlum. Tek kule alan ben miyim oğlum?
いつも 一発だ けは残している。
Ya ben kule alacağım da Görkem tank benmişim gibi oynadığı için şu anda ölüyorum ikide bir.
Ya boş kes, orada adamı çektim. Zıplattım, ultiyi attım.
Adamı çekmen değil.
Daha bir şey yapamazdım.
Ben yarı canım var orada benim. Yarı canım, yarı canım. O can da senin olman lazım orada. Demek ki ben bir şeyleri tanklıyormuşum ki ben öyle canda kalmışım. Bu çalıda bekliyorsun ki ben burada oynarken. Adamlar bana bir anda fokuslasa sen ne yapmayı düşünüyorsun?
あの世がどんなところかは知らない。
Görkem çek o adamı. Salak mı oğlum? Sizin bu adam da E atamıyor ya.
Olması gereken bu bak. Önde durdun, aldık.
おとなしく死んでいろ。
Benim adam yok. Benim adam yok bot.
Tamam.
Geliyor zaten bu adam tek.
Flash'ım var. Gale Force'um var. E'm var. Ejder var.
この仕事に感情は禁物だ。
Geliyorum ejdere geliyorum.
優しさは優しさ。岩のごとく。
Hay Allah'ım!
命中全身ある。
Lan bir an onu sandım niyeyse.
Öyle bir W. Ve taşacak mı geçiyorsun? Cidden hocanla mı kurtuldun ya? Ananı sikeyim tut.
人の死
Ha, beyler kestiniz de şunu.
死にたい。
Flash hasarını gördünüz mü?
死んだ方が
<laughs>
Flash 25.000 vurdu adama.
取り拒む。
Ananı sikeyim.
Olmasa var ya az daha kaçıyordu adam valla.
Az daha var ya kesemiyordun adamı. O flash o kadar vurmasa. Ha, adam da fitlemese artık yeter amına koyayım.
俺はずっ と黒き霧。
Yok yok, onu şu anda şey şarkıyı kapatacak.
まさか 霧 と結 婚 することになる。
Hep bir can kaçıyormuş tüh lan.
Buradan geçmek istemiyorum. Kaynın mekanı buralar da.
7 kere 7 kere bir can kaçmış. Ah be abi.
Onu teklerim buraya gelse ya.
何にしてもシャドウアイル の奴らはぶ ち
Sürekli bir can kaçıyormuş ve canı
Ananı.
のめさない。
sağ olsun be. Q basınca yakalayamıyormuş.
Bir kere tutacak.
Tüh lan.
我心昇胆。どうだ出回しよ。君の恐怖など知らないが、結構
Öyle orada mı lan cidden o canla?
抜け。
Oğlum ben canını bir yapmıştım.
Deli lan bu.
汝の魂に 安らぎがあらんこと。
Siktir lan. Oğlum bu adam bir
タワーを破壊しました。
abi alayım ben ya. Kayn'dan daha çok işim yarıyor.
奇跡じゃない。腕がいいだけだ。あい つ を救 う
Oh ne oluyor lan dedim de bir anda bir şey olmuyor.
やったー、みんな
俺は敵を倒す。
Burada çok durmayalım. Kesin şey burada. Kesin mi?
Kayn. Kayn.
Çekme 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 oğlum, adam tank.
Çekeyim mi? Nasıl tank oğlum, adam öldü.
Kanka bilmiyorum. Tanktı benim zamanımda.
照らし
<laughs>
Benim zamanımda ne amına koyayım, dolar mı bu?
セナ、力を。
Geldim geldim. Küme tek atayım.
Aa yemedi.
Şuna şuna şuna.
獅子奮陣。
Bu ananı ya.
Öldüm ben. Aa bire basamadım. İtem basamadım ama bir kalkan gelecekti ya.
Gerek kalmadı be.
Enti enti. Yani.
<laughs> Ana bacı küfür yiyeceğim, o kadar eminim ki. Ama hak ettim yani, yapacak bir şey yok.
Enti.
Ananı ya.
優しさにあらず。
Aa yetişmedim ben de.
また楽にして。いつも銃を手にしている。
FF mi verdiler?
抜く手間が。
Hayır.
Japonca olduğu için tam anlayamıyorum.
Verseler iyi olur oğlum.
<laughs>
Kağıda.
Yok böyle mesela ben FF verdiklerini şeyden anlıyorum. Böyle bazenleri 4 yazıyor altta. Ya bunu o zaman FF vermiştir diye düşünüyorum öyle. FF verdiklerini predikliyorum doğrusunu söylemek gerekirse.
無理。
Oğlum bu adam oyuncu mu lan?
Ananı.
良き者が 汚れていく
Skill'leri çok iyi tutturuyor.
Adam
様を見るのは辛い。
Ben sana tank geliyor. Çakma tank.
Arkadaşlar. Sayın Bezmenler.
iyi vuruyorum oğlum ben ya.
何度でも浄化してやる。
Görkem adama malmış taklidi yap lan. Oğlum kaçtı adam ya.
命の香りが懐かしいぜ。
Buraya gelen ilk kişi nane yiyecek.
Ben geldim birader, ne yapabilirim?
面倒な や つ が
Oy.
Ben de şöyle
減った。
Ben olsam dalardım.
ま、わかってたけど。
alayım.
Çok iyi be.
引き金などいらない。必要なのは
ありがち。
Şöyle de biraz asgari ulti atayım, belki tutar ama.
Tüh be.
Allah.
<clears throat>
Korktum lan bir an.
問題を今解決するか、後に。
Oğlum Pov, you are going to Brazil oldu lan burası. Salak öldü.
味方がタワーを破壊しました。
Güzel, bezekmeden aldık killleri.
おとなしく死んでいろ。
Ah be, R atmasa kesermiş be, tüh be.
Amına bunun da bahane bitmiyor. 2-8 orospu her şeyi kesecek.
Hırsın mı var?
俺には重すぎる。
Öyle mi?
Lan. Lan oğlum.
<laughs> Şimdi
Adam herhalde telefonuna şey ekledi. Bahane Maker diye bir şey yükledi böyle.
Heh. Kaç dakika dediler?
Ananı sikeyim. Bizim eve attım ultiyi ya.
İyi mi dediler?
俺は幸福など望まない。
Yalan söyleme. Suyun muyun var mı?
望むのは
うん。
Tamam. Git o zaman.
Gelmiş ama. Acıcı.
踊ってるよ。
Güzel KD ile bitirdik bugün de.
満足。
Woohoo!